Merhaba arkadaşlar. Serdar Vice City HD oynuyorum. Yeni bölümüne hoş geldiniz. Beraber Vice'de oynayacağız. Oh, suyumuzu da içtik. Ve Tommy verecekti mi?
Tommy Vercetti?
Lanet olsun dostum.
Shit. Didn't think they'd ever let him out. He kept his head.
Geç tamam geç.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shoveled shit in my face.
Geliyor işte adamımız bizim ya. Adamımız geldi adamımız.
Go get some sleep.
Git biraz uyu.
What are you gonna do?
Sen ne yapacaksın?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Orada bir şey dedi ama biz anlamadık. Pembe şeye gideceğiz. Pembe, pembe, pembe. Pembe varacağız. Aa, FPS düştü bir dakika. Geri arttı. FPS arttı. FPS. FPS geri FPS arttı. Dedi ananı bacını. Özü pampa vallahi bilerek olmadı ya. Lan git oğlum, belanı benden bulma lan.
We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Gel gel. Okyanus giriş kapısını kullanın.
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione with
Kaseti alacağız. Kaseti almayacağız daha doğrusu, üstüne varacağız. Üstüne varacağız, o bizi alacak içine. <laughs> İlk isterseniz bir ilk başta kaydedelim oyunu. Slot 1 boss. Oyunu kaydetmek istiyor musunuz? Evet, tamam. Bölüme geçmek için pembe daireye gidelim. <laughs> Adam jet hızıyla çıktı ya. Eski bir dost. Hala polisler burada. Her neyse. Artık her neyse. Lay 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 lay. Vave 03. Peşimizde 2 yıldız polis var. Ama hiç daha önümüze çıkmadılar. Arkamızdan geliyorlar. Sessiz sakin, sessiz sakin. Lan kaç önümden. Önüme atlıyorlar. Sonra vurunca da adı biz çarptı öldürdük oluyor ya. Parti.
Go get some sleep, he says.
Git biraz uyu öyle mi?
I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee.
Evet öyle, geri zekalı seni. Bütün gece sandalyemde oturup kahve içtim.
This is a disaster.
Bu bir felaket. Kötü kazıklandık dostum.
We are so <laughs> screwed, man.
These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off.
Sen kazıklandın oğlum, bana bir şey olmadı ki.
It's ridiculous.
Ben sabahtan beri araba sürüyorum.
I did not go to law school for this.
Bak keşke arabadan inseydin diyor ya.
Okay, now what the hell are we gonna do?
Shut up, sit down, relax.
Shut up, kapa çeneni otur.
I'll tell you what we're gonna do.
Sana ne yapacağımızı söyleyeyim.
You're gonna find out who took our cocaine, and then I'm gonna kill them.
Sen bu kokaini alanı bulacaksın. Ben de ona bir güzel atlayacağım.
That's a good idea. That's a great idea.
<laughs> Bizim adam şeklini koydu ya.
Let me think, let me think, let me think. Oh.
Bizim adam yapıyor yine yapacağını. Hala polis burada abi. Abi yok ya böyle bir şey. Daha gitmemişler peşimizden. Ya arkadaş tamam yapmayacağız diyoruz da hani. Ah, teker de gitti. Lan ananı bacını öte kaçın lan. Tekerimiz patlak. Akort, ahort, akort. Bir şekilde dolanıyoruz dostum. Rafael vay vay vay, dedemin ayakkabıları giymiş, saati takmış, takım elbise giymiş, siyah tişört içine. Hoş motor.
Nice bike.
Ha, motoru çalacağız. Tipe bak lanet. Hayır benim motorum. Artık benim motorum, gerizekalı seni. Lan. Her neyse ki. Lay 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 lay. Lay. O motorun kaymasını çok seviyorum böyle. Geber seni. Lanet pislik. Lay lay. Albayın motoru şey, ne motoru lan işte. <laughs> Vapuruna geldik. Of of of, karı kız ortamına düştük lan, şuna bak. Ya bakışıyorsunuz lan.
Buenas noches.
Merhabalar.
I understand you are here on the behalf of Mr.
Anladığıma göre Bay Rosenberg'i temsilen geldiniz.
Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or mental well-being.
İnşallah sağlığınızı etkileyen bir şey yoktur. Olmaz mı ya? <laughs> Kızlara bak arkadaş.
Vercetti. He's just got a touch of <laughs> agoraphobia.
Versetti. Avukat aslında korkan tekidir.
<laughs> Excellent, excellent.
Doğru.
And you?
Çok güzel, çok güzel. Peki ya siz?
I just want my merchandise.
Ben sadece malimi isterim.
Ah, it's an unfortunate set of circumstances for all involved.
Ay istenmedik olaylar olmuş.
Of course, I have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time.
Tabii ki artık kendi sınırlarımı ama çok tatlı bir parti zaman alacak biraz.
Perhaps we'll talk later.
Belki daha sonra konuşuruz.
Meanwhile, let me introduce you to my daughter.
Bu arada sizi kızımla tanıştırayım.
Mercedes!
Mercedes. <laughs> Merhaba, ben de BMW.
Cara mia, could you look after our guest while I attend to my necessary obligations?
Memnun oldum arkadaş. Tipe bak, tipe bak ya.
Of course, Daddy.
Evlat olsa baba demesin diye eve gelmem lan.
Please, excuse me.
Mercedes?
You try living with it.
Bununla yaşamayı denemelisin.
Anyway, let me point out some of our more distinguished guests.
Neyse, seni nazik konuklarımızla tanıştırmamı ister misin?
That's our Congressman Alex Shrub with rising silicone star, Candy Sax.
Şu milletvekili Alex Shrub ve yandaki silikonlu bayan Star Cadi.
And have you met my lovely wife, Laura?
<clears throat> Ve eşim Laura ile tanıştın mı?
No? Well, unfortunately, she's in Alabama.
Hayır.
This is Candy.
And over there, we have the Vice City Mamba's star tight end, BJ, always the charmer.
Ve oradaki Vice şehrin Mambas yıldızları. Çok güzel.
I blacked down on him and then I put him in a wheelchair.
Adamın üstüne bir atladım, daha sonra arabanın tekerlekli sandalyeye teptim. Ha ha ha, çok komik.
That is good.
Seni gerizekalı şapkasına çaktım.
Well, now, I'm looking at some prime real
And that poolside amphibian is Jez Torrent, lead singer with Love Fist.
Ve havuzun kıyısındaki Jez Torrent. Torrent oyunu. Bu tipe bak, tipe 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 tipe.
Can I tell you, do you know how they play ping pong in Thailand?
Of, kıza bak ya, kıza bak ya arkadaş.
Let me tell you, it does not involve a paddle.
<laughs> Ben görev yapmak istemiyorum arkadaşım.
Impotent. And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right-hand gimp, Gonzalez.
Ben burada dursam olmaz mı? Orada uyuyan adam babamın sağ kolu Gonzales.
And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual film director Steve
Ve diğer ikisi Pastor Richard. Ve
Fishermen are all in the throes of
Scott.
yönetmen Stevie Colt.
passion with the nympho invaders when the giant shark comes in and just bites their dicks off.
Peki dev köpek balığı üzerine geliyor. <laughs> Bu şey değil mi lan Recep İvedik'teki
Now, you never saw anything like that before.
Colonel, your party's as ever a triumph.
sok kafanı denize neydi lan o? Manavgat. Ha.
I can only apologize.
Tipe bak, amına çaktım.
Well, de nada, amigo. How do we find...
Her neyse. Burayı izlersek biraz acı fazla sürecek. İn lan. Sen Lamborghini ile götüreceğim.
Will you be working for my father?
Maybe.
Romantizm.
You mind me resting my hand in your lap?
Ellerim üzerinde olabilir mi?
Maybe.
Maybe. Maybe.
So difficult having a rich and powerful father.
Bakın. Baby değil. Maybe maybe.
Vamos.
<laughs> Her neyse.
Everyone as I do, you won't go away.
Bunu kerhaneye götürüyoruz şimdi. Of manyak lan.
The key to feeling great is looking great, and the way to look great is to
5 dakika önce bakın. Ne oldu lan? Gelin ya buradan aldım.
hair. That's great.
Neyse F1'e basmıştım ama. Yapacağımız olay bu. Kız alıp kerhaneye getireceğiz, bu kadar yani.
See you around, handsome.
Or sticking your head out of a... I'm sure you will.
Yakışıklı. Eminim öyledir.
No, your hair is performing to the limit.
Ne kadar para aldık? Para önemli. 100 dolar mı? Ben 100 dolar şimdi şuradan bir tane adam öldürsem ondan da alırım lan parayı. Sokak kıyafetin kayıt evine geldi. Mesela şöyle gitsem yolda, şuna bir tane, şuna bir tane çaksam ve geriye dönsem.
Time out, dilated pupils, paranoia, heart palpitations, and nosebleeds, but your hair will be great. We have some sad news.
Bu fakir zaten.
Rock and roll is dead and pop is in!
Diğer öldürdüğümde kaybolmuş. Şunları bir öldürsem tamam.
Why not discover the excitement of the
Evet, size farkı göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişiden çıkan para bu.
This is what you get for messing with me.
Ve 17 dolar. Hepsi fakir bunları. Gebersin de lanet.
Synthesizers are the new way. Why work hard on difficult compositions when a machine can make music better than you've ever dreamed of?
Bir kaydederim oyunu isterseniz.
You'll be the hit of the party.
İçeri dalış yapalım böyle. <coughs> Başlangıç. Evet, tamam. <coughs> Lamborghini'mize binelim. <coughs> Bu arada benim ses gitti herhalde. Böyle geliyor ses. Çekil lan oradan.
Ever enjoyed the experience of looking at the world from a glider? It's a profound experience that I have found very interesting.
Tipe bak lan.
Of course, it's not a cheap pastime, but I think if we have learned anything by now, is that money is a good thing.
Lan vursak suç, vurmazsak suç lan. Her neyse şu pezevenke gidelim.
Only the people without it complain.
Pezevenk.
Anyway, I digress.
Onlar da artık bundan sonra pezevenk oldu. Washington sahili. Bir para da buradan aldık. Çok güzel. Ve yine bir jet hızıyla içeri girdik.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here.
Güzel, İnşallah iyi vakit geçiriyorsundur. Sen burada düşünürken aklım yerinden fırlayacak. Sen ne bulabildin?
What did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison.
Sokaklar suçlularla dolu. Buralarda
We need a lead from the streets.
Okay, let me...
Malibi kulübüne git ve Kent Paul'u bul dostum. Lan sen nereden çıktın lan, bir git. Hadi görüşürüz dostum. Ey ey lay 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 lay, geç bakalım. Flash FM. Arabayı 2 dakikada bokunu çıkardık arabanın.
Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate.
Sen de nereden çıktın? Senin gibi bir kuş arıyordum demek.
You know who I am?
I'm looking for some English guy.
Ay, çaktımın abazası. Vay, işte bu bölüm ya. Şef bulacağız. Sen kal bakayım orada. Senin arabanı beğendim dostum. Yine biraz da bunu sürelim değil mi?
Tomorrow you'll be laughing about
Ley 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 ley. Cik dedi, cik dedi. Lan. Müziğe kapılınca böyle oluyor işte arkadaş. Lan bir tam vuracaktım var ya.
Hey, what you looking at?
Hey, nereye bakıyorsun lan?
You better start talking.
Bana dedin çocuk.
Hey, make me, you prick.
Hey, becer beni dallama. Seni becermekte ne var lan?
You really want to die?
Gel lan buraya geri zekalı seni. Dombili. İki tepik bir tokat. Ölürsün zaten. Artık aramalar alabileceksiniz.
Oh, way to go, tough guy.
<sighs> Oh, aferin güçlü çocuk.
Beat him to a pulp. That should make him real chatty.
Devam et, parçala onu, rende yap hadi.
it. You want some too?
Sen de biraz ister misin?
Hey, chill.
Hey, ben senin istediğini istiyorum kardeşim.
I want what you want, brother.
Oh, yeah? And what's that?
Hadi ya, neymiş bu?
Your green and my dead brother's white lady.
Senin yeşil ve benim ölü kardeşim beyaz mallar ama talihsiz senin yüzünden.
Unfortunately, you just silenced our lead. This way.
Koş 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 koş. Ancak yorulana kadar depar atabilirsiniz. Ben yorulmam arkadaş. Evet arkadaşlar, az önce mecbur bir videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. İşin çıkmıştı 2 dakika hemen. Videoyu durdurdum ve yeniden devam edebiliriz. Ne oldu lan? Bir dakika, bir dakika. Tamam. Silah seçmek için pembe daire ortasına gidelim. Yön tuşlarıyla silah seçebilirim. Silah satın almak için sağ shift veya space tuşuna basın. Dükkandan çıkmak için enter ya da F tuşlarını kullanın. Tamam lan, hadi lan, tamam lan. Her silah türünden sadece bir tane taşıyabilirsiniz. Büm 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 büm. Lan kaç öte. Lay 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 lay. Çekil lan oradan. İttiri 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 ittiri. Geldik adama.
I'm gonna go see what I can dig up.
Adam az önce yoktu ve sol tarafa geçti.
I'll be watching you, Tommy.
O da güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oyunu hemen kaydedelim. Tamam. Evet arkadaşlar, tekrardan döndüm. Yine bir video durdurma vakasıyla karşı karşıya kaldım.
Look at those big bazookas, man.
Çünkü markete gidip gelmem gerekiyordu. Gittim ve geldim şimdi. Son bir görev daha yapıp videomuzu bitirmeyi düşünüyorum. Lay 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 lay. <coughs> Lay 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 lay. Lan git. Hoppa. Bak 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 bak. Ben ne yaptım şimdi? Ha, paralarını alırım, o ayrı bir konu zaten. Jüri kabusu.
Ah!
Of. Ah, lütfen bu sensin oh adamım.
Oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez.
Yine bir pantolon ihtiyacım olacak amına koydum fakire.
I'm gonna need new pants.
Evet.
Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon.
Onlar kuzeyde adamları var ve yakında buraya gelecekler.
Now, where is the goddamn money?
Şu Allah'ın belası paralarda.
Relax, relax.
Sakin ol, sakin ol. Daha bir şeye ulaşamadık.
We're not at that part yet.
Oh, I thought that you were taking care of...
Tamam, her neyse. Ve çat. Olan oldu hacı yani şimdi. Bu çekici.
Dumb Florida moron.
Çekici.
Hop. Cegiç yaralı şey olabiliyormuş, yaralı.
Holmes, Florida does not want you.
Ne yapıyorsunuz lan adama?
Please, die somewhere else. What's wrong with Nevada or Kansas? We want a river. We need a river.
Katliam yarattık ve çıka çıka bir tane para çıktı.
The Freedom River.
And what about the other crimes?
Hop, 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 hop.
It seems car crime, fashion crime, drugs, everything is on the rise.
Adamım, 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 yapma şunu adamım.
Absolutely. Of course it is. When I was in Uganda, people were poor, but they were happy. The more you have, the less you have. And that's kind of what I'm all about. There's satisfaction in spending all day weaving a basket rather than just buying one at the store.
Lay lay lay.
At one point in Uganda, I saw a great lake of sand and a massive speaking dog. It was a dog of love, not of hate.
Daha benim bıraktığım araba burada duruyor arkadaş.
It was a spirit journey.
What are you talking about?
I'm talking about hopes, dreams, the magic of television, especially public television.
Kaç lan öte.
Puppets can say what men can.
Jürinin arabasını parçala. Parçalan lan, parçalan. Arabanın öne girişek şöyle. Al lan sana, al lan sana, al lan sana. Ama hiçbir şey olmuyor neticede. Boş yere sallıyoruz biz de. Lanet olsun. Şu kapıları falan da kıralım. İndir kapıyı, bacağı indir şöyle. Camı çerçeve indir, her şeyi indir. <laughs> Bagaja bak.
I can't believe this is happening.
Bunlara inanamıyorum.
Giorgio sends his regards.
Giorgio selamlarını yolladı. Öyle kaçarsın işte. Neyse, arabanı şimdilik affettim. Bir şey yapmayacağım.
What about the guy who's standing there saying, I like being part of America.
Lan.
I like it a lot.
Polisin gözünün önünde yaptım her şeyi.
I get public radio. I can hear Maurice Chavez. I own a small one-bedroom home, a business selling flowers to people stuck in traffic.
Şuradan girmek istiyoruz canım.
3 or 4 radios, all turned on to BCPR.
Lay lay şişko şişko lay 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 lay.
A dog, 15 ice cubes. But I don't feel safe.
What can I do? Lan.
I'm worried about gangs.
Gangs are a myth put out by the liberal elite to patronize and demean the working man.
Arkadaşlar şunu da baştan söyleyeyim.
I mean, what kind of right-minded youth from a poor background is going to spend his time stealing things and posing in silly clothes when he could be getting ahead with a minimum wage job and making his parents proud?
İleride GTA San Andreas videolarımız olacak. Artı yanlarında bir sürü oyun videosu çekeceğiz.
The dream of America is to live in a duplex and share a yard.
Minecraft olsun, Portal olsun. Her türlü oyun videosu çekeceğiz, böyle Fear falan.
Why would anyone want to threaten that?
Slender olsun. Adamın gözünün önünde parçalıyoruz kapıyı. Ne kapısı lan, araba işte. Adam bir şey demiyor.
Şimdi biz gideceğiz. Buna bir tane şöyle vurursak bu kaçmaya çalışacak. Ve kaçmaya çalışınca cuk orada böyle kalacak işte. Parçala ki dışarı çıksın.
Hey, man, my car! Yo, man, I still got payments to make on this!
Çık lan dışarı. Çık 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 çık. Çık lan dışarı. Lan eninde sonunda çıkacaksın işte. Uğraştırma beni.
Oh, please, God!
Arabada hal bırakmadım, daha inmiyor lan bu.
Someone help me!
İn lan aşağı.
Not guilty.
Suçlu değil, anladın mı?
Understand?
Güzel. 400 euro. Euro değil dolar. Dolar değil dolar. Haydi gidelim, kaydedelim oyunumuzu.
Important at all. I'll pick up a hitchhiker in my convertible any day. The other day I picked up a young woman and we discussed a non-violent
Köfte Efe. <laughs> Bu arada oyunu çeviren kişiye buradan selamlarımızı iletelim. <laughs> Komedi bir şekilde çevirmiş.
Hey, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise.
Hey Leo, Diaz adında bir uyuşturucu alıcısı buldum.
You gotta give him a ring, man.
Onu aradım ve konuştum.
Set up the deal, you know?
Biliyor musun? Anlaşma şu anda hazır.
Where are you now?
Hayır bilmiyordum.
You okay, Leo? You sound kinda different.
Niye söyledin? İyi misin lan Leo?
Just tell me where you are.
Who the hell is this?
Sen de kimsin lan Cürmük?
Put Leo on, man.
Leo's gone away for a while.
Telefonu Leo'ya ver. Leo şu an başka bir yerde.
He left me in charge.
Buralara ben bakıyorum.
Screw you, man.
Siktir lan dedi bana. Seni bulacağım oğlum. Oyunu tekrardan kaydedelim. Enter'layalım ve ana menüye dönelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada şu bize siktir lan diyen adamı da bulacağız. Onu da unutturmayın bize, tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın ha.